Günaydın yengeciğim.
Günaydın. Zeynep, Çetin nereye götürüyordu kahvaltı tepsisini?
Selen Hanım'a.
Geldi mi ki o?
Evet, geç saatte gelmişler.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun be?
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Romantizmin içine ettin be.
Ne romantizmi ya? Balayında mıyız biz arkadaş?
Ya üstün başımı mahvettin be. Kalk git masada ya be. Sana jest yapan da kabahat zaten.
Yapma lan. Allah Allah. Bir de eğilmiş öpüyor. Bu ne bu? Bir de şey mi yazdın? Aradığını ben de bulamamış olabilirsin ama ben de buldun çok <laughs> arayacaksın. Ay. Sen şair mi oldun aşkım?
Daha işte anlayana, anlayana işte.
Ha, öküzüm ben anlamam yani.
Yani.
Oğlum sen daha benim nasıl biri olduğumu idrak edememişsin. Bu kadın var ya, açılmak isteyene deniz, sığınmak isteyene liman, kopmak isteyene fırtına olur.
Oo. Bebeğim, o zaman fırtınadan alayım bir dal. Oradan beraber koparız. Ha?
Yürü git. Çık git dışarıda kop giyineceğim ben hadi.
Ne güzel oynaşıyorduk ya.
Bana bak senin arabanın tamponuna bağlar gezdiririm şimdi ha.
Okey, okey.